Ama ben hiç tutamadım.
Hayır hayır hayır. Ben de dursun.
Bu.
O, onu elleme. Sadece bunu bak. Bunu böyle parmağınla bak böyle. Hayır hayır dur. Bak bak. Yukarı doğru.
Oğlana da gösteriyor mu abi? Eğitiyorum şimdiden.
Hı.
Ama ben gece
Şimdi gör- görünmüyor artık bak dur kameraya ayarlayalım. Bir dakika. dur. Nerede o?
Çok mu yukarı çıktı?
Nereye götürdüm? Ha?
buraya çıkmış olabilir.
İşte buradayım bak. Şimdi bunu böyle bunu böyle geriye doğru yap.
Üşüdün mü Melih?
Aşağı doğru. Dur.
Heh.
Tamam mı? Bir daha yap. Kapatalım artık.
Yapayım mı? Çok mu yapacağım? Ama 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 buraya doğru gidiyor.
Geri gidiyor. Şöyle yaptım mı geri gider.
Gideyim mi?
Git.
Gideyim mi? <laughs> Lan Melih.
Gitmeye çalışıyor bu tarafa.
Gel. Gel. Kamera nerede?
Kamera.
Bizi gör.